İcranın mantığı nedir? Benim bir borcum var, ödeyemedim. Haciz memurları tabii icraya verildi. Haciz memurları geldi. Bana ait arabam varsa arabama el koydu. Başka eşyalarım varsa mali değeri olan alınacak belli kalemler var. O kalemdeki eşyaları alırlar, götürüp satıp benim borcumun kapatılması adına bu amaçla yapılır. Şimdi haczedilmiş bir aracı alırken bizdeki ne yazık ki bunu üzülerek ifade etmek durumundayım. Normalde bir raiç fiyat belirlenir. O raiç fiyattan, yani piyasa bedelinden alınmasında zaten bir problem yok. Haczedilmiş olması bu açıdan çok önemli değil. Ama bazı oyunlar dönebiliyor. Haczedilmiş malları ilk turda bilerek alınmayarak fiyatın düşülmesi, ikinci tura fiyat biraz daha düşecek, üçüncü tura belki biraz daha düşecek. Nasıl olsa ilk turda kimse almazsa ikinci turda bazen burada anlaşmalı durumlar da olabiliyor. Bunları kesinlikle tasvip edemeyiz. Çünkü sen o arabaya hak ettiği değeri verecek olursan, hak ettiği değerde satın alacak olursan o kişinin borcu da ona göre kapatılacaktır. Ama daha düşük değerde o aracı satın almış olursan bu sefer o kişinin borcu belki tam manasıyla kapanamayacak. Evindeki başka eşyalar da haciz konmak durumunda kalınabilecek. Bu açıdan ağlayanın malı gülene fayda vermez. Ama hak ettiği değer, yani piyasa şartlarında örneğin 100 bin liralık bir aracı siz 110 bin liraya da alabilirsiniz, 90 bin liraya da alabilirsiniz. Bu piyasa şartlarında normaldir. Ama 100 bin liralık aracı 50 bin lira alıyorsanız burada bir anormallik var demektir. Böyle bir işte fiyat indirimiyle, aşırı fiyat indirimiyle bir aracın alınması veya başka bir hacizli malın alınması, evet, ağlayanın malına talip olmamak lazım. Olacaksak da hak ettiği değeri vermek lazım.
Yani onu kovalamak doğru değil diyoruz değil mi hocam?
Değildir. Evet, aynen.
Teşekkür ediyoruz.